Yani sadece şirketi açıp dönüp şirket açık bir şekilde kalsın mı? Yoksa şirketi açayım, gideyim orada bir süre yaşayayım. Yani Türkiye'deki işime devam edeyim. Uzaktan çalıştığım için bu şekilde bir hayat düzeni.
En önemli kararı o, aktif bir şirket mi olacak, pasif bir şirket mi? Aslında bunu seçmemiz gerekiyor.
Yok, otomatikman benimki pasif olacak.
Hazır mısın baş?
Hazırım.
Merhabalar, Esrarengiz'e hoş geldiniz. Evet, bugün konumuz Karadağ. Karadağ'dan bahsedeceğiz. Birçok takipçim yurt dışına göç etmekle ilgileniyor. Ben de bunun en avantajlı olduğu, oturum izninin en kolay olduğu ülkeden, Montenegro'dan yakın zamanda da biliyorsunuz ki gittik, gezdik ve orada da pek çok bilgi edindik. Direkt orada yaşayanlarla görüştük. Ve neden paylaşmıyoruz ki diye düşündüm. Bugün konuğum eşim. Mavişik bizimle beraber. Beraber Karadağ'dan bahsedeceğiz. Karadağ'da gezip gördüğümüz, deneyimlediğimiz yerlerden bahsedeceğiz ve orada yaşamak isteyenler için neden fırsat ülkesi Karadağ, bunu anlatacağız.
Yani şirket kurmak gibi bir fırsat var. Ondan bahsediyorum.
Evet, aslında evet, ana fikrimiz bu yani. Şirket kurmak, Karadağ'da şirket kurmak mantıklı mı? Neden bu kadar popüler? Bugünlerde birçok içerik üreticisi bahsediyor, görmüşsünüzdür. Umarız bu videoları araştıranların karşısına çıkarız diye başlıyorum. Evet, neden Karadağ dersek bence benim aklıma ilk gelen şey, yakın zamanda da gördüğümüz için Podgorica, Bar, başka nereye gezdik?
Budva, Kotor.
Budva çok beğenmiştik, Kotor. Evet, buraları gezdik ve direkt orada yaşayanlardan da çok çok tavsiye aldık. Benim ilk aklıma gelen şey iklimi. İklimin Türkiye'ye benzerliği açısından Karadağ'da yaşam Türkiye'de galiba Ege bölgesine benzetebiliriz.
Evet, yani sahil kesimlerini Ege'ye benzetebiliriz. Başkenti Podgorica ise bizim normal kentlerimiz gibi bir hava durumu var genellikle. Yani çok soğuk değil, çok sıcak değil. Biz Mayıs ayında falan gitmiştik. Yani Türkiye ile aynıydı hava durumu.
Ve biz gayet plaj gezdik.
Girenler vardı.
Plaja girmelik bir aynen hava durumu vardı Mayıs ayına rağmen. Bu açıdan bizim de ilgimizi çekti aslına bakarsanız. Hani gayet yaşanabilir bir ülke. Bir Türk insanının çok zorlanmayacağı bir iklim koşulları var. Ve çok da faydasını görebileceği, özellikle girişimciler için söylüyoruz tabii ki bunu. Düşük gelir vergisine sahip Karadağ. Aslında en öne çıkan özelliklerinden biri o. Türkiye'de şu an yaklaşık %23 civarı sanırım.
O da sadece devlete verilen ana vergi.
Evet, evet.
Dış taraftan da. Bunun üstüne bir de KDV'si var, kabotaj vergisi var, kazancın yıllık gelir vergisi var, sigorta ücretleri var. Bizde sigorta ücretleri de fazla.
Evet. Karadağ'ın avantajı bir de şu, net kar üzerinden sadece %9 bir vergi alınıyor ve Avrupa kıtasının da en düşük gelir vergisine sahip ülkesi olmasıyla da ön plana çıkıyor. Ve tabii ki diğer bir öne çıkan maddesi de Türkiye ile olan işbirliği anlaşmaları.
Gerekiyor. Yani bir gerçekten Karadağ'a gidip iş kurup orada hayatını devam ettirmek isteyenler, bir de hali hazırda Uzaktan çalışıp ya ben bir şekilde Karadağ'da iş kurayım, başka fırsatlara kapı açar mı düşüncesiyle yola çıkanlar için konuşmamız gerekiyor konuyu. Bence önce şeyden başlayalım. İş kurmadan, yani fiilen bir gerçek bir iş kurmadan, naylon demeyeyim de hani yapay bir şirket üzerinden ne gibi kazançlarımız olur?
Hı hı.
Daha çok rakamlarda boğulmadan onlardan bahsedelim bence önce. Bizim konunun nasıl çıkış noktası buradan çıktı. Biz yurt dışına Karadağ'a gittiğimizde arkadaşlarımızla gitmiştik. Yemek yerken kafede otururken yan masadan bir konsoloslukta çalışan bir Türk abiyle karşılaştık. O bize seslendi. Dedi abicim dedi hani yurt dışında çalışmak, yurt dışında yaşamak istiyorsanız niye dedi Karadağ'da şirket kurup gelmiyorsunuz dedi. Bir duydum dedi bilgisayar mühendisiymişsiniz dedi. Uzaktan çalışıyor musunuz dedi. Kurun şirket. Burada dedi şirket giderleri yok dedi. Çünkü dedi yapay bir şirket açacaksın. Şirketin geliri olmayacak. Otomatikman vergiye tabi olmayacaksın dedi. Şirket açıp geldikten sonra burada yaşama şansınız var dedi. Eşinize dedi otomatikman sizinle birlikte oturma izni kazanıyor dedi. İlk olarak ondan bahsedeceksek bir şirket kuruyorsunuz. Şirket kurduktan sonra birer yıllık oturum izni alıyorsunuz. İlk 5 yıl bu şekilde ilerliyor. Evliyseniz eşiniz, 18 yaşından küçük çocuğunuz da varsa da çocuğunuzu da getirebiliyorsunuz. Otomatikman burada yapay bir şirket üzerinden yorum yapıyorum. Eğer bunu göze alıyorsanız Türkiye'deki kazancınızı Euro'ya çevirip ben Karadağ'da yaşarım gibi bir düşünceniz oluyorsa bunu önceden araştırmanız gerekiyor. Kira fiyatları, oradaki yaşam fiyatları, yaşam maliyetleri, sonra
Maliyetleri. Eğitim, sağlık gibi fırsatlar size uygun mu değil mi? Yani bir çocuğunuz varsa özellikle eğitim ön plana çıkıyor.
evet çocuklar için eğitim falan ben onu pek düşünmedim. Onun haricinde Karadağ'da yaşayabilir miyim? Yani Karadağ gezip görmesi çok güzel bir ülke ama sadece 700 bin nüfusu olan ve yaz hariç kapalı bir şehir.
Evet.
Yani mesela bahsettiğimiz Podgorica hariç Budva, Bar, Kotor yani sahil kentleri bir iki tane daha gidemediğimiz var.
Kotu.
Aynı bizim Ege tarafları gibi ama normal zamanda kışın kapalı diyorlar yani orada yaşayan insanlar. Ve kalıcı şirket açanlar da Podgorica'yı tercih ediyor. Benim bir iki internetten takip ettiğim hem yayıncı hem de bu tarz videolar çeken insanlar var. Podgorica'da yaşıyor. Herkesin söylediği şey şu. Türkiye'den küçük bir ülke. Gelmeden önce iyi karar vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bir konu. Onun haricinde avantajlarından bahsedecek olursak 2025 yılında Avrupa Birliği'ne girme gibi bir ihtimali var ve çok yüksek diyorlar. Yani ilk girecek ülke Karadağ diyorlar.
Evet, yani en azından potansiyel olarak en yüksek sıralamada oymuş şu anda. Birkaç tamamlanmamış anlaşması yerine getirmesi gerekenler var. Aslında bu da girişimciler için de bir pazar yeri anlamına geliyor. Neden? Çünkü işte bilişim sistemleri, otomasyon sistemleri, eğitim, sağlık alanı ve çevreyle ilgili düzenlemelerinin iyileştirilmesi bekleniyor Avrupa Birliği'ne girebilmek için. Bu maddeler konuşuluyor.
Ve bu anlamda da onlar da aslında bunlarla ilgili iyileştirmeler ve istihdam yaratıyorlar. Ve bu yüzden aslında az önce de bahsettiğimiz gibi şirket kurmadan da bir iş teklifi alarak da gidilebilir.
Evet, böyle bir ihtimal de var ama çok heveslendirmek istemem bu konuda. Çok fazla şirketleri yok. İnşaat sektörü hariç de çok fazla iş bulabileceğiniz bir alan da yok. Orada çalışan insanların çoğu mevsimlik işlerde çalışıyor. İşte kafe tarzı, otel işletmeciliği tarzı, bu tarz işlerde çalışıyor.
Hı hı. Yani yaz turizmi ağırlıklı. Böyle kendinize güvendiğiniz bir sektör varsa onunla ilgili böyle yazın parayı aslında vuracağınız sektörlerden birini tercih edebilirsiniz.
Çok fazla.
Kışın oradaki gelirle yetinebilecek bir çalışma planınızın olması lazım. Bu da önemli. Pek çok insanın da bizim orada gözlemlediğimiz kadarıyla yanıldığı nokta şu oluyor. Zannediliyor ki hani tamamen Türkiye'deki bir bakış açısıyla orada iş yapabilirim. Bu konularda bazen zor sektörler seçilebiliyor. Yani o yüzden sektör analizinin de iyi yapılması gerekiyor. Yani demek istiyorum ki hani mesela Türkiye'de görmediğimiz, bulunmayan bir şeyi oraya götürmeye çalışıyoruz. Bu anlamda batma sebep olabiliyor.
Yani çok fazla örnek var onunla ilgili. Herkes diyor ki nargile kafe ve dönerci açalım orada. Çünkü insanlarda da şöyle bir hissiyat oluşuyor. Almanya'da bunlar tuttu. Almanya'da her yer dönerci.
Evet.
Ama orada bir bulabileceğiniz Türk mahallesi yok.
Hı hı.
Orada bulabileceğiniz yoğunluklu bir Türk nüfusu yok.
Bir de çok fazla Türkleşmeye de yani açık değiller. Onlar kendi kültürlerini devam ettiriyorlar. Kendi yeme içme alışkanlıkları çok oturmuş. Hani bu anlamda hatta yiyecek içecek sektöründe bir tık da zorluk var. Hani tam damak tadımız şeyler bulmak güçtü. Oraya gittiğimizde de bunu çok fark ediyorduk ve biz de merak ettik. Hani neden Türk lezzetleri getirilmiyor diye ama bu anlamda da ithalatın zor olduğu söylendi. Ama siz tabii ki kendinize uygun başka sektörlerde iş planlaması yapabilirsiniz. Bu konuda da şu avantajı değerlendirebilirsiniz. Karadağ Türkiye arasındaki anlaşma kolaylığından dolayı gümrük vergisi ödemiyorsunuz. Sadece %21'lik bir KDV evet, ödeniyor.
O her yerde var zaten yani.
Aynen öyle. Bu anlamda yani yatırım planlamalarınız, işte dış ticaret düşünenler için ya da Avrupa Birliği'ne açılma konusunda ilk adım ne olabilir sorusunun cevabı bence de Karadağ. Bu anlamda da vize kolaylığı sağlayan bir ülke. Tabii ki vize kişisel bir durum. Yani vizenin çıkıp çıkmaması net bir maddesi yok. Değil mi? Bu anlamda diyemeyiz ki yani gittiğiniz anda 90 günlük Schengenler kolaylaşıyor diyemeyiz ama böyle söylemler var açıkçası yani.
Ya onu söyleyenler de var ama bence burada kötüyü, yani gerçekçi olarak kötüyü baz almak her zaman için insanı beklentiye sokmaz. Ben birkaç kişiden de şunu duydum. Arkadaşlar Karadağ'da şirketiniz de olsa, Karadağ'da oturma izniniz, yaşama izniniz de olsa Avrupa Birliği'ne girmediği senaryoda, yani daha girene kadarki senaryoda söylüyorum. Oradan başvuru yaptığınızda Türkiye'den başvuran bir Türk'le aynı konumda olacaksınız. Yani Karadağ'ın hiçbir avantajı yok.
Hı hı.
Ama ne artısı olur? Şirketim var, düzenli gelirim var. Bir süredir Karadağ'da yaşıyorsun.
Araç ve mülk almak kolay.
Evet, bir süredir Karadağ'da yaşıyorsun. Avrupa'nın vize verirken baktığı düşünce ne? Abi bu adam geri dönecek mi? Şimdi sen başvuru yaparken abi benim şirketim var, işte aracım var, araçlar da ucuz orada. Aracım var, Şirketimin geliri var düzenli. Ben sadece seyahat amaçlı istiyorum. Karadağ'da oturuyorum. Oradan belki vapurla İtalya'ya geçeceksin. Çünkü çok yakın.
Evet.
Adriyatik Denizi ile birbirlerine komşular. Yani bu açıdan belki artısı olur. Ama burada kişiye özel bir şey. O yüzden buradaki şirket açmanızdaki sebepler mesela artıları çok fazla. Yani ne açıdan artıları var? Gidip kalmadan da şirketini faaliyette tutabilirsin orada.
Evet, onları da bir madde şeklinde söyleyelim aslında.
Hı hı.
Şirket açtınız, gitmek zorunda değilsiniz. Aktif bir dükkan açmak zorunda da değilsiniz. Orada yaşamla ilgili de bazı kuralları yerine getirirseniz vatandaşlık ve sonra süresiz oturum gibi, yani süresiz oturum sonra vatandaşlık gibi avantajları da var. Bir yenileniyor oturumunuz.
Şu an şöyle, ilk 5 sene her yıl bir defa gitmek kaydıyla oturma iznini yeniliyorsun. 5 yılın sonunda ise bu defa 10 yıllık alıyorsun. Bu süre zarfında vatandaşlığa katılma hakkı kazanabiliyorsun. İşte burada şirketin, taşınmazlar, bunlar etki oluyor. Araba, araç değil, ev, mülk, arsa gibi taşınmazların etkisi oluyor. Belli bir meblağın üstünde vatandaşlık verilmesi için bizim Türkiye'de de olduğu gibi hani ev al, vatandaşlık al gibi. Bizde süre sıkıntısı yok ama onlarda şu an gideyim ben o zaman ev alayım hemen vatandaş, o yok. Belli bir süre kalman gerekiyor. Dediğim gibi ilk 5 yıl ne yaparsan yap, ne kadar yatırım yaparsan yap, her yıl yenilemek kaydıyla oturum izni alman gerekiyor. İlk 5 yıl.
Ve aslında avantajlarının en büyüğü de bir girişimci için, şirket kuran kişi için euro olması para biriminin.
Tabii.
Yani bu güvenli bir ticaret ortamı sağlıyor sonuç olarak. İşbirliklerinizde, dış ticaretinizde, ithalatınızda, ihracatınızda, her türlü alanda yani bir haftalık, bir günlük böyle sarsıcı planlar değil de uzun vadeli fiyat politikası sergileyebilmek tabii ki hepimizin özlediği ve güvenli iş ortamı diye düşünüyorum.
Yani kısaca enflasyon düşük. Şu an bu bir süredir aklında olup bu videoya denk gelen birileri hani oradaki ev fiyatlarına, kira fiyatlarına bakıyorsa kira fiyatlarının arttığını gözlemleyecektir. Ama oradaki net enflasyon yükselişinden kaynaklı değil bu. Ev az ama Türkiye'den şu an çok fazla gitmek isteyen var. Türkiye gibi başka ülkelerden gelmek isteyen de var. Bundan sebeple ev fiyatları artıyor. Onun haricinde yaşamdaki, normal yaşamdaki maliyetlerde enflasyon çok fazla yok. Yani belki onlar için yüksektir. %1'ler, 2'ler, 5'ler ama Türkiye'den <laughs> gideceğimiz için bizim için bu rakamlar aylık daha fazlası. Adamlar yıllık 5-6'dan bahsediyor.
Evet, evet.
Çok büyük değil. Asgari ücret fiyatı internetten baktığınızda mesela şu yanılgıya düşebilirsiniz. Yani şöyle düşünenler de var mesela. Abi ben uzaktan çalışıyorum, şirket kurayım, eşim de orada çalışsın, en kötü asgari ücret kazansın. İnternette baktığınız zaman asgari ücret 540-600 eurolarda falan gözüküyor. Ama ülkede asgari ücretli çalışan kesim yok denecek kadar az. Garsonların bile 1000 euro civarında, 1200 euro civarında kazandığını söylediler. Yani orada çalışan insanlar, yani Türklerle restoranlar olan da baktık. Hani abi diyor burada diyor çalışanların diyor maliyeti fazla diyor. Hani asgari ücret öyle gözükse de diyor 1000-1200 Euro'dan aşağı diyor çalışan bulamıyoruz diyor. Bu düşünceyle gittiğinizde yaşama şansınız çok kolay oluyor. Türkiye'deki gelirinize de Yani güvenilir bir yerde, güvenilir bir şirkette çalışıyorsanız kendinize ama Avrupa'da yaşam, acaba yaşayabilir miyim kendimi denemek için Karadağ bence buna çok uygun bir yer. Ki bence Avrupa'da, Karadağ'da yaşayan diğer bütün Avrupa şehirleri, <laughs> ülkelerinde yaşayabilir yani.
Evet. Kesinlikle evet. İyi bir deney alanı yani bu anlamda.
Evet. Türkiye'den küçük mesela ama bak bu çok önemli. Bunu iyi düşünmek gerekiyor.
Küçük ama rekabeti az. Türkiye kadar gelişmiş bir sanayisi yok. Bunlar da en büyük avantajları aslında. Yani hani bizim bu turizm, sağlık, eğitim alanlarındaki tecrübemizi ve vizyonumuzu katabileceğimiz boş alanı olan bir ülke. Yani tamamen işlenebilir pozisyonda bizi bekliyor. Ve biliyorsunuz ki Türkiye'ye vizesiz. Yani bunu söylememize gerek var mı? <laughs> Belki ilk kısımlarda söylemeliydik. Vizesiz olması sebebiyle de çok kolay denenebilir. Bir tatile gidilebilir, bir süre yaşanabilir. Dediğim gibi hani direkt şirket açtığınızda yaşama, bir fil, orada durma, dükkan açma gibi hatta fatura kesme zorunluluğu bile yok. Sadece sigorta ve muhasebe vergilerini vermeniz gerekiyor. Yani sigorta muhasebe ödemelerini yapmanız gerekiyor sadece. Bu da aylık 103'tü sanırım.
109 euro mu neydi? 103 mü ya?
Durumu var ve 2025'te de girmesi bekleniyor Avrupa Birliği'ne. Söylediğim gibi bu süreç esnasında da süreçte de pek çok sektörde açık olacağı için aslında potansiyel bir hem girişim hem de çalışma için potansiyel bir ülke konumunda. Ve şu anda bir haftada Karadağ'da bir şirket açmak mümkün. Asıl mesele aslında bu. Düşük maliyetli, gitmesi kolay, iklimi bize yakın. Yani 340 milyon kullanıcısı olan para birimine sahip euro ile iş yapacaksınız. Yani ve güvenli bir ticari ortam. Yanınızda eşinizi götürmeniz de mümkün. Sadece şirketin bir müdürünün olması şartıyla eşinin olması atayabiliyorsunuz tabii ki, aynen.
Evet. O da kendini müdür olarak atayabilirsin müdür şirketine.
Ve vergi oranı düşük dedik. %9 bir vergisi var.
Evet.
Ayrıca şöyle bir planı olan varsa, aklında soru işareti varsa, hani ben burada uzun süredir çalışıyorum. Yani 40'lı yaşlarında olan insanlar mesela düşünüyorsa gideceğim ya dönersem Türkiye'deki tüm çalışma hayatım işte bu Bağkur, SGK dökümlerim hepsi boşa mı gitti diye düşünürseniz de yine onunla ilgili de güzel bir müjdemiz var. Karadağ'dan döndünüz diyelim ya da tam tersi oraya gittiniz diyelim. Tüm iş gününüz geçerli, işleniyor. Sadece prim ödeyerek kolayca emeklilik durumu varsa mesela saydırabiliyorsunuz.
Yani bizdeki hani bu kadınlarda hamilelik döneminde ya da aradaki boşlukları parayla ücretle ödüyorsun ya. Oradaki çalıştığın zamanı burada işleyebiliyorsun sigortalı çalışanlar için. Kendi şirketinde de otomatikman orada sigorta ödeyeceğin için bunu da Türkiye'ye döndüğünde tekrar Bağkur'a çevirebiliyorsun. Böyle bir avantajı var.
Ve biriyle ortak bir şirket kurmak istiyorsanız bu da mümkün. Sadece birinin oturum sağlaması şartıyla bir ortakla beraber de şirket kurabilirsiniz. Bir de araç durumu var. Araç fiyatlarının çok düşük olması sebebiyle de Karadağ çok tercih edilen <laughs> hayal ülkelerden biri. Diyelim ki Karadağ'da bir araç aldınız, onunla Türkiye'ye gelmek istiyorsunuz. Biz bir önceki senenin verisine bakılıp 185 gün Türkiye'de bulunmadıysanız eğer Türkiye'ye 2 seneye kadar aracınızı sokma hakkınız var.
Evet, belli bir süre Türkiye'de kullanabiliyorsun ama şöyle bir durum var. Eğer aracı şirket üzerine aldıysan 3 aydan fazla ülke içerisinde tutamıyorsun. Böyle de bir durum var.
Evet, şahsi aracın olması gerekiyor.
Yani aracı aldığınızda şirketin üstünde değil, şahsi bir araç olarak kaydedebilirsiniz.
Evet, aynen öyle.
Hatta bu ara internette çok viral bir video var. Ben de izledim onu. Türkiye'de Passat'ımı sattım. İşte
O çok iyi bir hesaplama. 1000 euro cebine kalıyor falan.
1000 euro cebine kalıyor ve orada hem kendine Passat alıyorsun, eşine mikro alıyorsun, yat alıyorsun ufak bir. Sonra tekrar tatile Türkiye'ye Passat'ına <laughs> geri dönebilirsin.
Yapsak mı? Bir sonraki video bunun videosu olsun mu?
Öyle bir... Evet, yani benim <laughs> çünkü ben ekstra bir orada bir dükkan açmayı ya da bir şey yapmayı planlamıyorum.
Ya bunu planlayanlar varsa da en önemli şey sektörü iyi seçmeniz. Çok fazla Türk Türk bir iş de yapmamanız açıkçası. Ama tabii ki Türkiye'de çok tutup orada ihtiyaç olan bazı sektörler de olabilir. Bunlara da giriş yapabilirsiniz. Bence yani en güzeli zaten vizesiz olduğu için gidip deneyimlenmesi gerekir.
Şirket açmadan önce hani sadece videoyla izleyerek bu kararı kesinlikle vermeyin.
Gezilmesi gerekir.
Önce bir gidin tatil yapın.
Evet.
Zaten orada tatil yapmak da Türkiye'de Ege'ye gidip bir tatil yapmaktan daha ucuz.
Hemen hemen aynı.
Hemen hemen aynı değil, daha ucuz yani.
<laughs> Değil mi? Artık daha ucuz olabilir.
Evet, uçak biletlerini indirime denk getirirseniz çok daha ucuza denk geliyor.
Ya işte biz 750 liraya Montenegro'nun en güzel yerinde mesela kaldık. Küçük bir İtalya.
Şimdi bunu dedin,
Ya ben alıştım <laughs> yani sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> aşağıya yazarlar 750 liraya biz bulamadık diye.
Evet, Mayıs ayında gittim arkadaşlar. Birebir videomuz hem Instagram'da hem YouTube'da zaten var. Gerçek bir veri hiç inanılmasa da yani çok çok ucuza biz tatil yaptık. Deneyimlemiş olduk. Şu anda da planlarımız arasında olmasının en büyük sebebi deneyimlemiş olmamız. Tabii ki insan yaşadığı ülkeyi seçmek için önce gitmeli ve yaşamalı. <laughs> Yani büyük bir karar. Özellikle çocuk sahibi insanlar için. Oranın eğitim sistemi Finlandiya eğitim sistemi örnek alınarak tasarlanmış. Bu uygun mu değil mi? Gittiği zaman işte Karadağca dillerini öğrenebilecek mi çocuk?
Sırpça, Hırvatça bunlar birbirine çok benziyor zaten. Slav dilleri.
Hı hı.
Üçü karışık, 3-4 tane resmi dilleri var. Hepsi birbirinin aynısı gibi.
Hı hı.
Ama İngilizce çok işe yaramıyor normal hayatta. Bunu söyleyebiliriz.
Evet, yani bu tarz zorlukları da var. Ama yani Avrupa'ya yerleşme düşüncesi olanlar için bir köprü görevi görür mü bilmiyorum. Görebilir.
Bence kesin görür. Çünkü oranın sakinliği, Karadağ'ın sakinliği, düzenliliği. Araştırmalarıma göre gitmedim. İnşallah gitmek, gezmek nasip olur da İsviçre, Finlandiya, Danimarka yani İskandinav ülkelerine çok benziyor.
Evet.
Hani biraz daha büyük Avrupa ülkeleri, Almanya, İtalya, İngiltere falan bunları dışarıda tutuyorum. Onlar daha hareketli, daha büyük ve ekonominin çok büyük olduğu yerler. Ha, bu İsviçre falan da ekonomileri büyük ama onların normal hayat düzenleri hep kurallar üzerine. Çok dışarı çıkmama, işte pazar günleri kapalı olması her yerin falan. Karadağ'da da böyle yani pazar günleri Her yer kapalı.
Ya biz zaten Avrupa Birliği'ne gireceği için tüm standartlarını şu anda uygulayıp hayata geçirmeye çalışan bir ülke olduğu için de bu anlamda örnek aslında.
Evet.
Gidip deneyimlenebilir. Özellikle de bir Türk vatandaşıysanız yani zaten vize kolaylığı olan 3-5 ülkeden bir tanesi. O yüzden
Öyle deme ya. Bu aralar gerçekten bayağı ülkeye gidip gelebiliyoruz yani. Mısır var, farklı kıtalardan.
ama bu kadar ucuz ve yakın bence önemli bir
Evet. Yani Balkanları gezebilirsiniz yani. Hani ben çok da sadece Karadağ diye değil, Sırbistan'da mesela vizesiz gidebileceğimiz ülkelerden biri. Bence mesela oraya da gitmeliler. Ben çok beğendim orayı da. Çok da ezmek istemem yani. Bizim de inşallah pasaportumuz daha güçlü olacak.
umarım. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Onun haricinde
Buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederiz. Atladığımız bir yer varsa bize hem Instagram hesaplarımızdan şöyle bırakırım, ulaşabilirsiniz. Hem de YouTube'dan yorumlardan da zaten sizlerle konuşuyorum biliyorsunuz ki. Hepsini cevaplamaya özen gösteriyorum. Hoşçakalın.